İnsanlık garip bir şeyle karşı karşıya. altı yüz yıldır kimsenin okuyamadığı bir kitapla. bin dört yüzlerde yazılıyor. iki yüz kırk sayfa, yüzlerce çizim. Ama dili hiçbir dile benzemiyor. Sayfaları çeviriyorsun, bitkiler görüyorsun. Ama bunlar dünyada yok. Kadın figürleri var. Böyle tuhaf borulara bağlanmışlar. Ne yaptıkları belli değil. Gökyüzü çizimleri var. Hiçbir yıldız haritasıyla uyuşmuyor. Ve sayfalar dolusu metin. Ama tek bir cümlesi bile çözülemiyor. Yüzyıllar geçiyor, kitap elden ele dolaşıyor. Dil bilimciler bakıyor, kriptologlar bakıyor, kimse bir şey anlayamıyor. Sonra İkinci Dünya Savaşı geliyor. Nazi şifrelerini kıran ekip, Enigma'yı çözen adamlar. Bu kitabın başına oturuyorlar ve ilk kez biri şunu söylüyor: Bu rastgele yazılmış olamaz. Sonra bilgisayar çağı başlıyor. Yapay zeka devreye giriyor, metin analiz ediliyor, istatistikler çıkarılıyor. Sonuç daha da tuhaf. Bu metin gerçek bir dil gibi davranıyor. Ama hangi dil olduğu hala bilinmiyor. Birçok teori var bu konuda. Şifre diyen var, unutulmuş bir dil diyen var, yani iyi kurgulanmış bir şaka diyen var, bir delinin eseri diyen bile var. altı yüz yıl geçti. Kimse kesin cevabı bulamadı. Bugün bu kitap Yale Üniversitesi'nde duruyor. Voynich Elyazması. Herkes görebiliyor ama görmek önemli değil çünkü kimse okuyamıyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Yorumlarını bekliyorum. Ben Raci.